Kerem Köfteoğlu'nun hazırladığı Çin İş Kulübü başlıyor.
Merhabalar. Markanızı ve şirketinizi Çin'e hazırlayın mottosuyla yola çıktığımız Çin İş Kulübü'nde bugün TUÇİAD Başkanı Sayın Kemal Koçak'ı ağırlıyoruz. Kemal Bey, rica etsem öncelikle TUÇİAD'ın açılımı nedir? Kaç yılında ve hangi amaçla kuruldu? Buyurun, söz sizde.
Sayın Köfteoğlu, öncelikle bir kez daha derneğimizin iki ülkenin gelişmesi, ilişkilerin gelişmesi açısından değer verdiğiniz bu güzel toplantılara bizi de kattığınız için teşekkür ediyoruz. Sayın Köfteoğlu, TUÇİAD'ın bir tarihi geçmişini kısaca anlatayım. 2000 yılların başında ucuz ve kalitesiz Çin malları ülkeye geldiğinde Çin Büyükelçiliği bu imaj kötülenmesini rahatsız oluyor ve Çin'de görev yapmış, Şangay'da, Hong Kong'da, Pekin'de görev yapmış ticaret başmüşavirlerimiz Ankara'ya bakana döndüklerinde diyor ki, arkadaşlarla toplantı yapıyor. Sizin diyor ülkenizi siz biliyorsunuz, bizimkini de biliyorsunuz. Bizim ülkemizde her türlü mal üretiliyor ama sizin iş adamlarınız bunların kalitesini getiriyorsa yapacağımız bir şey yok. Sizin ülkenizde çok güzel bir sivil toplum örgütlüğü var. Gelin ciddi iş adamlarımızı, bizim Çin'deki ciddi iş adamlarımızı örgütleyelim ve bir dernek kurun, biz destekleyelim ve siz özellikle dünyanın tam orta merkezinde, santralindesiniz. Asya'ya yakınsınız, Avrupa'ya yakınsınız, Afrika'ya yakınsınız. Hatta dolayısıyla Amerika, diğer kıtalara ulaşımınız, lojistik desteğiniz çok fazla. Bir de eski İpek tarihi yolu, İpek Yolu şu andaki de, Kuşak Yol projesi olduğu gibi bu eski komşuyuz. Gelin böyle bir şey yapalım diyorlar. Çoğunluğu Çin'de görev yapmış, Türkiye bakanlığa dönmüş bürokratların oluşturduğu dernek kuruluyor. Kuruluş öyküsü böyle. 2002 yılında bahsettiğim gibi bu amaçlarla kuruluyor. İki ülkenin ilişkilerini, özellikle ekonomik alandaki diğer konularda da var. Ekonomik alanlarda çok daha iyi, başarılı bir çalışma yapalım. Biz doğuda güçlü bir ekonomiye, sizin gelişmiş olmakta olan dünyanın merkezindeki ekonomiye sahipsiniz. Birlikte üretelim, birlikte kazanalım, kazan kazan formülü uygulayalım diyorlar.
Derneğin kuruluşu bu şekilde oluyor.
Sayın Koçak, rica etsem bir de şu anda mevcut durumda toplam kaç üyeniz var? Biraz da ondan bahseder misiniz?
Sayın Köfteoğlu, nitelikten ziyade nicelik öne çıkıyor. Çünkü biz iki ülkeyi temsil eden uluslararası özel bir ihtisas derneğiyiz. Dolayısıyla sivil toplum kuruluşuyuz. Dolayısıyla her müracaat edeni bünyemize alamıyoruz. Öncelikli olarak tanınmışlık, güvenilirlik ve en önemlisi de Çin'le bağlantısı olan, yani iş yapan, başka alanlarda hizmetler veren, sizin gibi değerli dostlarımız da bizim TUÇİAD gönüllerimiz oluyorsunuz, sağ olun. Dolayısıyla üye sayısından ziyade bunlara bakıyoruz. Bundan dolayı da aramızda değil Türkiye'de, dünyada bile ilk 12'ye giren güçlü, Çin'de de ofisleri olan firmalar bu bünyemizde bulunmaktadır. 80 civarında böyle güçlü üye sayımız var. Ancak bunun yanında Çin'de ve Türkiye'de önemli merkezlerde, Şangay'da, Pekin'de ve Guangzhou'da ve Türkiye'de işte Ankara, İstanbul, İzmir'de böyle önemli merkezlerde temsilcilikler açıyoruz ki hizmeti her tarafa yayalım diye. Ayrıca da sizin gibi değerli 200'e yakın gönüllü dostlarımız var. Bir de Kale içinde temsilciliğimiz vasıtasıyla Türkiye'ye gelen %95 turistin, Çinli turistin kale içine uğraması nedeniyle sorunlar da yaşıyor. Kale içinde de bir temsilciliğimiz var. Şu anda bize üye olmak isteyen Çinliler, bizimle çalışmak isteyen Çinliler çok. Onların ikameti olmadığı için, yabancı vatandaş oldukları için TUÇİAD gönüllüsü olarak Çin'de ve Türkiye'de hizmetler veriyor.
Anladım. Sayın Koçak, rica etsem, tabii ki kurulduğunuzdan bu yana yüzlerce etkinlik yapmışsınız. Bunları tek tek hepsini anlatmak biraz <laughs> zaman açısından sorun olabilir ama en azından belli başların, yani iki ülke arasında hem ticari hem kültürel ilişkilerin daha da gelişmesi noktasında yaptığınız çalışmalardan birkaçını bize anlatır mısınız?
Elbette daha önce sizlere de duyuruyorduk bu çalışmalarımızı bildiğiniz gibi. Sayın Köfteoğlu, rahmetli Atatürk, düşünün ki ilk Cumhuriyet kurulduğu yıllarda Dil Tarih Coğrafya Fakültesini kuruyor ve ilk sinoloji bölümünü açıyor. Çin'den de değerli 10-12 tane hoca getirtiyor. Yani Çince'nin önemini tam o zamandan ülkemize kavratmaya çalışıyor. Ama bu çok ağır işledi. Bu amaçla bir de biliyorsunuz halkların birbirini tanıması, iş adamlarının birbiriyle çok daha yakın anlaşma sağlayabilmesi için aynı dili konuşmaları gerekiyor. Dil sorunu çok önemli. Bugün dünyada 200 milyon zengin turist geliyor, Çinli turist. Bunun %1/100'ünü ele alsak 2 milyon turist eder. Kaldı ki bu turistler sadece batılı turistler gibi 500 otelle yerleşmiyor. Aynı zamanda Çin, Hong Kong, ayrıca Japonya, Kore gibi ülke iş adamları bilinçli olarak geziyorlar, tozuyorlar, butik otellerde kalıyorlar, yiyorlar, içiyorlar ve ülkelerine de bu görsellerimizi anında teknolojiyi kullandıkları için gönderiyorlar. Akrabalarını, eşlerini, dostlarını Türkiye'ye davet ediyorlar ki biz buna çok şahit oluyoruz. O bakımdan dil çok önemli. Biz de bunu ilk etapta genel merkezimiz Ankara'dayken ilk etapta Ankara'da ve İstanbul şubelerimizde Çince kurslar açtık. Sonra 2013 yılında eski genel başkanlarımızın tekrar yurt dışı seyahatleri başlayınca, görevleri başlayınca Antalya Şube Başkanıydım ben. O zaman en başarılı şube başkanı seçildim 3 yıl. Onun üzerine gelin derneğin başına siz geçin dediler. Ben de Ankara'ya gelemem, Antalya'da yerleşeyim dedim. Onlar da dediler ki zaten İstanbul'a gelen heyetlerimizi, Ankara'ya gelen heyetlerimizi turizm bölgemiz Antalya'mıza gönderiyoruz, siz ağırlıyorsunuz. Biz o zaman genel merkezi Antalya'ya alalım dediler. 2013 yılında Antalya'ya aldık. Antalya'da alır almaz derhal Milli Eğitim Müdürlüğü'ne protokol yaparak Halk Eğitim Merkezi'nde Çince kurslara başlattık. Artı Akdeniz Üniversitesi ile ve Uluslararası AIESEC Öğrenci Değişim Kuruluşu'yla bir de İstanbul Çin Kültür Derneği ile işbirliği yaparak Çince kurslar açtık ve Çin'den uzmanlar getirdik. Uzmanlar özellikle öğrencilerimizin evlerinde misafir edildi. Bu çok önemli. Onlar Türk kültürünü, dilini öğrenmeye çalıştılar bu arada.
Bizimkiler de Çince'yi öğrenmeye, Çin kültürünü öğrenmeye çalıştılar. Güzel bir diyalog oldu. Hatta bir kız hocamız dedi ki başkanım beni göndermeyin, Türkiye'den evlenmek istiyorum dedi. Böyle de güzel bir anı oldu. Sertifikalar veriyoruz tabii mezun olan, başarılı olanlara. Hatta bir mezun olan üyemiz talepler doğrultusunda temel Çince'yi öğretmek üzere isteyenlere kurs açtı. Bir ikinci sevindirici haber, bahsetmiştim deminden, Kaleiçi temsilciliğimizde bizim kurslardan Çince öğrenen kardeşimiz sayesinde şu anda portföyümüzde 40 bine yakın Çinli dostlarımızın iletişim bilgileri var. Onlarla her an görüşüyoruz. Dolayısıyla üye sayısından ziyade Çin'le ilgili ve başarılı olmuş kişi, kurum ve kuruluşlarla özellikle sadece derneğimiz olarak değil, demin bahsettiğim gibi kuruluşlarla işbirliği protokolleri imzalayarak faaliyetlerimize devam ettiriyoruz. Bunlardan örneğin Sincan Uygur bölgesindeki ticaret heyetiyle gerek Ekonomi Bakanlığı'nda, gerek Antalya'da, gerek İstanbul'da toplantılar yaparak o bölgeyle ilişkilerimizi sürdürüyoruz. Ayrıca Antalya Valiliği, Baka Kalkınma Ajansı ve Baka Kalkınma Ajansı ve TUÇİAD olarak Çin'in Shandong eyaletinden aldığımız bir davet üzerine bir üyelerimizle birlikte bir çıkartma yaptık. Orada valiliğimiz Antalya Valilik bazında işbirliği protokolü imzaladı. Biz de o 110 milyonluk Shandong eyaletinin ticaret odasıyla TUÇİAD olarak işbirliği protokolü imzaladık. Ve üyelerimizden ilgili mesleklerdeki ticaret yapan üyelerimizden de eşleştirme yaparak 2 gün yörenin iş alanlarını gezdik. Hatta Çin'in en büyük tarım fuarı vardı orada. Bizi tarım fuarına davet ettiler. Orayı da görmüş olduk bu vesileyle. Hatta bir esprisi de var. Bir domates ağacından 3 ton domates elde ediliyor diye bir haber çıkmıştı ki o bizim gezimizden. O da kısaca anlatayım niye böyle oluyor diye. Vaktinizi almıyorsam. Zira 8 metreye 8 metre, 1,5 metreye yüksekliğinde bir sandıka düşünün, yani saksı düşünün. Domates ağaçları yükseliyor 5-6 metre yükseklikte. Onun üzerine serpiştirmişler şeyi, domatesler yetiştiriyorlar.
sezon nedeniyle 2 ay, 2,5 ay içerisinde, 3 ay içerisinde her toplayışta 100 kilo alıyorlar. Yani 30 toplayışla 3 ton domates elde ediyorlar. Böyle de bir güzel anımız var.
Sayın Başkan, rica etsem biraz da önümüzdeki döneme ilişkin yeni planlarınız var mı? Çünkü pandemiyi de dikkate alarak nerede yapacaksınız?
Daha
Nerede yapmayı planlıyorsunuz?
biraz faaliyetlerimizi daha devam ettirelim arzu ediyorsanız, çünkü bu çok var.
İşte çok var ama hani hepsini <laughs> zaten anlatmaya kalksak çok zaman alacak. Onun için yeni yapılacağınız şeylerden de birkaç tanesinden bahsedin.
Önemlilerden bahsedeyim o zaman. TUÇİAD ATSO Hong Kong İş Geliştirme Kurumu'yla işbirliği toplantıları yapıyoruz ve Hong Kong'la Hong Kong ticaretiyle Türkiye'deki iş adamlarımızı rahat bir şekilde ticaret yapmalarını sağlıyoruz. Bir de Antalya Ticaret İhracatçılar Birliği, Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği ile işbirliği protokolü yaparak bu işbirliği protokolü çerçevesinde Şangay temsilcimiz aracılığıyla bu yöremizin birkaç yıl önce yöremizin kirazını Çin'e satmayı başardık. Aynı zamanda Isparta temsilcimiz sayesinde de Isparta'daki kozmetiğe çok önem veren Çinlerin önem verdiği kozmetik için gül suyu ve gül türevlerini gene Çinlilere tanıttık. Çok istiyorlar çünkü özellikle hanımlar. Ayrıca TUÇİAD bahsettiğim gibi demin Sinoloji, Ankara'daki Sinoloji, Literatür Sinoloji Bölüm Başkanı ki o bizim kuruluşta başkanı Profesör Bülent Bey bizim kuruluşta da genel sekreterimizdi. Orada Çince öğrenen öğrencilerle konferanslar tertip ettik. Üyemiz biliyorsunuz siz de çok toplantıya katıldınız. Sinerji, Uluslararası Fuarcılık ve Çin Orient Fuarcılıkla işbirliği protokolümüz çerçevesinde her yıl aşağı yukarı İstanbul Fuar Merkezi'ne 1000'e yakın seçkin Çinli iş adamlarını getiriyoruz. Türkiye'deki iş adamlarımızı birebir ayaklarına getirerek buluşturuyoruz. Özellikle Antalya Uluslararası Bilim Üniversitesi ile Çin Hebei Üniversitesi'ni bir araya getirdik. İşbirliği protokolü imzaladık. Kardeş üniversite haline getirdik.
Yönetim kurulu üyemiz Aydın Bülbül'ün Çin'de projesini hayata geçirdiği Türkiye Alışveriş Merkezi Çin hükümetince Kuşak Yol bağlamında 30 milyon dolar hibeyle destekli yatırımı hayata geçirdik ve içinde tamamen Türk ürünlerinin satıldığı ve Türk yemeklerinin yapıldığı özel bir restoranda bulunmaktadır. Şu da önemli söyleyeyim. Aynı yatırımcı kendi planlarına 170 milyon dolarlık Türkiye'de yatırım yapmayı planlamışlardır. Bu konuda destek veriyoruz. Evet.
Önümüzdeki döneme ilişkin yapacaklarınızdan birkaç tanesinden, önemlisinden bahseder misiniz?
Elbette. Üniversiteler arası öğrenci değişimine önem veriyoruz. Onu devam ettireceğiz. Çinli dostlarımızla Antalya'da, Türkiye'deki Çinli dostlarımızla ortak bir noktada buluşarak adliyelerde, karakollarda Çince bilen gerektiği için başlarına iş gelen Çinlilerin rehberlik, bilirkişilik ve tercümanlık yapıyoruz.
Sayın Başkan, Çin İş Kulübü'nün Çin'le ilgili çalışmalar yapan tüm kurum kuruluşlara yaptığı gelin güçlerimizi birleştirelim çağrısını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ve şunu da söyleyeyim, bundan böyle bahsettiğim gibi amacımız sizin de söylediğiniz gibi bütün kurum kuruluşları bir araya getirmek ki siz yıllar önce bizim yapmak istediğimiz konuyu o günkü şartlarda yapamadık. Şu anda sizin yapmanızı canı gönülden destekliyoruz. Bundan böyle de her türlü işbirliğine hazırız.
Markanızı ve şirketinizi Çin'e hazırlayın mottosuyla yola çıktığımız Çin İş Kulübü bugün burada sona eriyor. Yeni bir programda buluşuncaya kadar hoşça kalın.
Kerem Köfteoğlu'nun hazırladığı Çin İş Kulübü sona erdi.